Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dayımgil bizdeler. Anneannemgil de geliyor. Kahvaltı yapacağız. Dayımı bekliyoruz. Şöyle hazırladık. Menemen ezmesi de vardı. Anneannemgil geldiğinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dayımla
Dur artık aslanım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
anneannemgil de geldi.
Cümleten selamlar arkadaşlar.
İndir bir can aşağıya.
Bugün kahvaltıya geldik arkadaşlar.
Selamünaleyküm seyircilerim.
Biz de yatırlayalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Üç gündür gelin diyor hocam.
Bu şaka değil arkadaşlar bu arada. Kapat.
Hı.
Vallahi yaptık ne şimdi düşündük ne iyi oldu.
Ben Hasan bir oraya gittiler sonra yatar orada dedim vallahi.
<laughs>
Geldiğimde varsa geçen burada bir yattım balkonda arkadaşlar. Uyandılar gittim.
Kışın yaptırdık. Ha geçen gün he.
Yok geçen gün. Geçen gün üç dört gün önce.
Her gelmede uyuyor uyanıyor
Vallahi.
Önce şakasına yattım mı dedim.
arkadaşlar.
Bunlar da yat nem diyorlardı.
Malı seversin Hasan Aziz.
Sonra bir saat nem oturdum bir buçuk saat çayla çıktım. Oo genci yat dedim arkadaşlar uyumuşsun. Saat ikiye kadar onunla sohbet etmişler.
Hamza bir sen diyor bize yaptılar diyor Hasan gibi gidelim. Vallahi uyusunlar diyorlar.
Hı.
Vallahi biz elmas gitti hemen yatar düştük.
Gece
Biz oturduk.
Yorulduydum zaten.
Saat ikiydi.
ikiydi arkadaşlar. Çocuklar da uyumuş.
Ama bir de kolum kalkmıyor vallahi.
Ben de uyumcum.
Yan komşularımız geldi. Onlar temizlik yaptılar gece ikiye üçe kadar. Anam diyorum yoldan geldim yorulmadın mı diyorum. Biz yolda da dinlene dinlene geldik. Türkiye'm diyorum yorulmadık diyor.
Ya.
O zaman videomuzun devamında görüşelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün biz Efe, ben, annem Aksaray'a geldik.
Leyla'nın işleri vardı. Yalnız bırakmayayım dedim. Efe de biz de geldik. Şimdi de işlerimizi hallettik. Leyla ufak bir alışveriş yapacak. Ondan sonra yavaş yavaş köyümüze doğru gidelim. Efe'nin karnını doyurdu. Doyurduk ama memnun kalmadık.
Yok ya. Bizim oradakine uymuyor hiçbir yer.
Olsun, hayırlısı olsun.
Şöyle Aksaray'ımızı da göstereyim size.
Tabii görünüyorum değil şu an.
Geçen arkadaşlar biz Efe'yle bakkala gittik geldik. Eve doğru gidiyoruz şimdi. Nasıl geçti günleriniz, iyidir inşallah. Bizi sorarsanız Aksaray'daydık bugün. Biraz gezdik Efe ile beraber. Şimdi de eve gidiyoruz.
Efendim sırtımı sormak, sürmek de çok zor. Ama insan nefesini falan kesiyor hep. Bakalım annem ne yapıyormuş. Videomuzun devamında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz bahçe sulama işini bitirdik. Stil işini de bitirdik. Bizim bahçede öyle iki sıra üç sıra fasulye vardı.
Açın açın.
Onlar da böyle döllemişler.
Nasıl doğrayacağım anneanne?
Şöyle yan duvara. Evet.
Annem ayıklıyor, Leyla da doğruyor.
Kartaşmış bayağı seyirciler.
Bizim ev, ben geçen söyle dedim anneme topla gitti.
Kim dedi ben mes alma dedim, meslek kartaşmış.
Dedim geçen topla yani. Benim bunlar yemiyor. Biz aslında çok severik ama bunlar yemediği için yemeklere katamıyor. Değişikler bunlar.
Ne ne olmuş?
Halbuki ben nasıl severim böyle patatesinden, taze patatesini azıcık koyukça az pişirivereceğim.
Ben yarın pişirir yerim. Hadi canım.
Yumurtayla da severim.
Anneanne canım ne istedi biliyor musun?
Çocuk istedi.
Yo yo vallahi sucuğu sevmiyorum.
Böyle sucumuz, sucumuz var. Sucumuz var.
Bilmiyorum. Hava yapardım da yerdik ya. Geçen videomuza baktım, hava istedi canım vallahi.
Ha bu. Yengen yapmışmış Cansu yengen. Dün mü evvel gün?
Yo seninkini istiyor canım, öyle tatlı tatlı.
Hadi. Da, da.
Tamam bugün yapayım da yiyeyim.
Daha çok buradasınız.
Evet.
Şöyle anneannem eskiden yapardı bize yufka.
Üç gün beş gün değil, daha iki ayımız var. Sen de Yüksel baban gibi nasıl seviyorsun Efe böyle şeyleri? Efeciğim de burada.
Boğazına durmasın da.
Küçük küçük. Küçük küçük.
Kartlar doğrama Leyliş. İyiler.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan otun içinde kaybolur.
Daha. Tabii daha olurdu.
Ee,
Ben nasıl gelin bakım yavrum ben bakım.
vallahi geldim geleli otun içinde her gün bir kopar diyorum, bir kafa kopar diyorum, iki kafa kopar diyorum. Ama
Bizimki pek otlu ya. Bizimki de yok.
yine de Efe'nin arkasında çok koşuyorum. Anne Efe beni mahvediyor vallahi.
Bizimkini sarma şey yok. He. Bu
Akşama kadar bunun arkasındayım mesela.
He.
Anne, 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 anne türküsü.
Vallahi ben bakkala gittim. Bakkala gidene kadar anne, anne.
Uyusa neyse diyen de uyumayınca zor.
Uyuyor bir.
Yormuyor beni de, korkuyor düşecek, kalkacak diye.
Allah'ım yardımcınız olsun.
Yoksa ağzı tuvanı yok, ne bir şeysi yok ki.
He, ayağa kalıyor. Şey istiyorlar diye.
Çocuğum mazlum.
Zararsız canım da.
Sadece yürüyor ya anne, bir de acayip çok yürümeye başladı.
He.
Hızlandırdı.
He. Koşmaya nem çalışıyor. Düşecek bir şey olacak diye korkuyor.
He. Neyse.
Efe de bana çekmiş.
Bugün hava serindi le.
Hı.
Çok iyi.
Hmm.
yirmi dört dereceydi yani.
Aynı yağmur yağacak gibi serindi bir yana.
Asra da iyiydi. Esiyordu.
Küfür küfür bari nasıl iyi.
Fazla durmadık da.
Irgatlık böyle olur. Irgatlığa giderken motorlarda üşürdük.
Ne mi?
Uyku gelirdi Allah'ım. Cicak soğuk soğuk bir uyusak derdim şey, sapa giderken. Motorla sapa götürdü baban gibi destenin altını tutmakla değil.
Beraber giderdik ya.
Hayır.
Dest altına gitme, şey ha, desti döndürmeye giderdik. Yağmur yağardı da şey derdiniz ya.
Yok ayrı. O ayrı, o yolma.
Yolma mercimek döndürmeye giderdik.
Ee, ekinler ayrı.
Ekine pek gitmedim ben, bilmiyorum ekine.
Ee,
Sanki anne at, attığım ilaçların elmalarıma faydası oldu ha.
olur.
Bak hele sararıyordu ya.
Olur he, bak belli olmuş hepsi.
Bak.
İyi.
Verdiğim ilacın faydası olmuş.
Yanda dursa olur yavrum.
Başındayım ya, sulayıyorum.
Başında olsa olur tabii. Siz bilince kiminiz işte elma salankini tepi suladık bir daha yok.
Güneşe güneşe sulayıyorum. İnşallah Efe'nin ahurunu halledersem evimde
Allah.
Nasıl efeymişsin lan?
duracağım. Ne olsun ablası? O öyle olmayı istedi mi?
Allah beni de benim dilim pek ağır.
Sen iden demiyorum ki başında kendimiz olursa ne ala.
Ee, kendiniz olmayınca dalınız da kurur, taşınız da kurur yavrularım. Ben size diyeyim. Benim hiç düzenim yok. Bak ondan tepesini düştüm şu ipi görmemişsin aman abi.
Sen başımızda dur da. Yine de iyi kurtardın kendini.
Koca file.
Vallahi.
Sen dimdik dur yanımızda bizim.
Düştüm geri kalktım.
Siz benim bahçeme eğlenin durun bak. Hiç kimsenin yeşil fasulye yiyor mu bizim? <laughs>
Ee. <laughs>
Babam.
Hamza'nın bahçesinden yeşil fasulye.
Evet. Ya.
Benim kocam eriş kattıklı olsa hince ne, ne, ne edecekti burayı?
O her, her şeyi yetiştirirdi.
Hince yerdi o vallahi bu malzemeyi.
Salatalığını yerdi hinciye vallahi. Sürse de
Valla geçen sene biz bu sene geldiğimizde yiyorduk salatalığını.
Yok canım sallama, yalan söyleme.
Vallahi yiyorduk.
Vallahi deme kız.
Altıncı yirmi sekizinde geliyorduk, oluyorduk yerler.
Ama babam o zaman burada kalıyordu ki.
<laughs>
ee, traktör sürülü olsaydı.
Tam işte babam olsaydı diyorum anne.
Stilin stilini cemine var kızım stillerdik ama sürmediler.
Olsun.
Yok süremedik ya.
Bahçenin içinde çıkması zor. Benim bahçenin içinde sarmaşık çok.
Ee, çok çok.
Vallahi çil çıtlık gibi çili çili çıtlıklar çıkar ya, öyle çil çıkıyor.
Ee,
Vurdukça keserir.
çok çok. Abo.
Dün lay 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 yoruldum vallahi bak.
Benimkinde beş altı, onda kırk çevireyim olmuyor.
Yok anam ben de çok, pek çok vallahi. Çilli çilli.
Bir de biberlerin içinde çıkıyor anne gibi.
Her yerinde var ki.
Ne dedi?
Bahçenin her yerinde var. Sarmış.
Sarmış ne?
Ee,
Onun koku mu var ki altında? Yok.
Elma salayım orada öyle böyle mi?
ayrık demiş yani bir şey bir kok girir bana başka bir şey istemem diyor onun hesabı.
Ayrıktan da sarmaşık da olmuş hani.
Havanın da iki gündür düzeniyordu. Sırtı çok ağrıyor. Kıpırdayamadı. Yemek ne yememiş vallahi.
Bir koyulur mu kızım bir de zor.
Teyze sabah sizin, sizinden de yemedi ya zaten hiç hiçbir şey ne yemiş ne içmiş.
Ee,
Benim ayağım iyileşecek herhalde anne.
İnşallah annem inşallah.
Vallahi ağrımadı bak.
İnşallah.
Aksaray'a gittim geldim bir de.
Buranın havası adama değişik iyi geliyor. Burada insan ağrı yerini hissetmiyor.
Vallahi orada yürüsem.
Orası rütubetli olduğundan, buğalık olduğundan sanki milletin derdi dışına çıkıyor gibi oluyor orada. Cevizlerim nasıl irileşmiş yine maşallah bak hele.
Bunlar ki iri. İki tane ektiydim. Üç mü iki mi buradan götürdüydüm. Çıkmış.
Tamam lan ağzından bir yut.
Ha yok buradan götürdüm. Baban almışmış bir kilo bir iyiydi.
Ağzından bir yut.
Böyle elini değmeden kırılıyordu çıtır çıtır.
Niye buradan alıp da ekmiyorsun anne?
<coughs> Bura kurtlanmışmış o zaman. İlaçsızdı ya.
Geçen sene bayağı kurdu vardı.
Ne?
Hmm. Dökülmüşmüş.
İyiliği septi de yine de elmalarımız yine olmuş. Kurtlanmış, dökülüyor hep. Ya o ilaç gelmiyor.
Belki de gelmiyor.
Hmm.
E şu üç tane kayısı dayalı hiçbir şey değişmez.
Ee,
Ondan çok süper.
onlar güzelmiş.
Bunlar herkes tadına baktı vallahi.
Ben böyle gördüm daha. Gördüm yerken de şeytanı görmediydim. Kur'an çarpsın bak o adam giriyordum hiç bakmıyordum. Ben nasıl avladım onu?
Hacer öyle diyor. Şeyin Hacer var ya. Dur. Süleyha ablamın ilçisi var ya.
Ee,
Dayın geldiler şey ben çağırdım kiraz toplayın diye de. Annen de götürmez mi ki? Annem gibi hiç tenezzül etmez bacım. Zorla yolunda koysam yerler koymazsam hiç etmezler diyor. Ne mi diyor?
hiç şey etmez.
Bir kevgir topladılar gittiler gitsinler. Sarı kirazımız da hırtlağına duruyor. Işık Dursun ablaya verdim. Işık Hanife'ye verdim. Hatice bile veriyorum işte. Gelene gidene toplayayım ama sakin olacak. Tadımlık doyumluk değil yani.
Hiç.
Kalıcı bir mal değil. Ebem nasıl sinirlenirdi le. Dalında tepe toplattırmazdı.
Evren tabi toplatmazdı, kıyamazdı hiç.
<laughs> Ay.
Ne yapacaktık?
İki kişiye pek sinirlenirdi.
Ee, yiyorlar. Şimdi görsek yine sinirlenirdi yiyenlere.
Esra.
Dalı yiyenlere.
Ama o da esirgediğinden değil de olgunlaşınca yindiği çabalardı.
Olgunlaşınca yendirdi hiç hanım.
Goyukene gidirmeyi sevmezdi.
Ben de görken yemeyi sevmem.
Sen benimkini go belliyorsun da go değil benimki öyle yiniyor.
Babama çekmişsin. Değilmiş, yani
Kızarmıyor benimki. Yani onu ben bir çırpım. Sinirlerin üstüne açım.
Ee, iyice dur kızım, iki üç gün daha.
İşte ne mi? Dökülüyor ama.
Yok yok dokunmaz.
Babam gelene kadar daha dur ya
Ee, dursun.
Ne mi?
Ee, dursun dursun.
tadına baksın adam.
Beraber edelim.
Nasıl kıyamaz ya var ya cık cık çekişine ne?
Ne ya? Ana, ne doğur?
Yalan dünya. Sen niye bizi doğurdun ya?
Ee, babam doğurmasa ben de siz doğurmaz.
Keşke doğurmasaydın valla.
Vallahi keşke doğurmasaydı.
Ha? Ben dünyaya gelmeyecektim o zaman nasıl?
Ee, ne yapacağım ölecek.
Ölüm dümeni öyle bilsen.
Daha nasıl ölecek?
Daha başımıza neler gelecek Allah bilir. Neler görecek, neler çekecek.
Neler görecek?
Ben doğrayayım mı Leyliş?
Anam.
Daha çok. O zaman Elif'im kapanışımızı yap.
Hani çek. Çekince bir şey olmuyor biliyor musun? Aynı atıyor.
Değil mi?
Evet.
Gördün mü kızımı?
Tabii. Bir ben doğrayayım.
Anam.
Milleylisin, milleylisin,
Alamam.
O suyumuzu bir kapat gel.
milleylisin.
Ha. Suyumuz bitti ciğerim.
Çertel
Milleylisin.
Fış dedi.
attıracağım valla.
Şarteli attırırsan e, sigorta şey, internette gider.
Yok canım itme.
Gidiver geliver elime hadi. Kuyumuzu da kapat kapısını.
Kartaşmış. Yapacak kesmeyi de kartaşmış.
Bıçak da kesmeyebilir.
Aman aman aman. Aman.
Bıçağın gözü kör herhalde. Demek o kadar mı kart?
Ee, o adam mı?
Değil. Bıçaktan.
Leylis'e giden böyle kesiyordu.
He.
İyi değil.
Ben de Leyla beceremiyor bellediydim.
Ben de beceremiyorum yanından dedim.
<laughs> Annemin ikimizin düşüncesi aynıymış arkadaşlar.
Vallahi kızım.
Leyla doğrayıyordu. Aynı şey gibi doğrayıyordu.
Özür dilerim Leyliş'im. Eline baktım çolak gibi geldi. Sevmediydim.
Annem işte özür dilediğini duymadım dedim. Leyla.
Leyliş'im dedim onu odundu dedim işte.
<clears throat>
Eli yakışmıyor diyor. Diyor ve kesmiyormuş.
Ya çocuğum da suçuyormuş.
Çocuğumuz sıçıyormuş. Bıçağını ıslanmış. Yani sündürüyor.
Yine de kuyunun suyu az da olsa gidiyor.
Yetiyor.
Şimdi
Bizimki de az yetiyor.
şey, bugün biz Aksaray'a şine gittik.
Komperimize doldurduk yetiyor.
Hmm. Topçuların kuyu kazan adam varmış, onun adı ne?
Ana, burada buldunuz mu?
O köye geliyormuş.
He.
Normalde Aksaray'da kalıyormuş. Ev Aksaray'daymış.
Selam Emine ne?
Selahattin mi dedi vallahi.
Yok. He.
Bir şey dedi adım dedi de.
He. Öyle bir şey.
Ölen kalan var mı dedi. Geliyorum dedi. Evim barkım da yok dedi. Kahvede dedi. Bir çay kahve içiyorum dedi. Koyun ortada bir iki saat oturuyorum dedi.
Ya.
Haftada iki He, evimiz ne dedi.
Yerleri de var kız onun.
Eski evimize bakıyorum dedi. Oturan da var ya kim oturuyor bilmiyorum dedi.
Orada.
He. Kim oturuyor Nazlı Alagil'in evinin oraya bunun eviymişmiş.
Şey mi? Evet.
Abam vardı, bacım vardı, bacım mı dedi kız. Havana benim bacım olurdu dedi herhalde.
Evet.
Bacım olurdu dedi.
Ee, bizim komşu.
He. He bilirik dedim, annem bilene gelir giderlerdi dedim. Ben dedi kuyu kazardım dedi. Hala da kazıyorum dedi. Şey, Ankara'da şey, ha Hulusi dedi hey adım.
Hulusi, Hulusi, Hulusi. Ama bizim kuyu kalleşlik yaptı. Çıktı dedi suyumuzu koydu gitti kaçtı.
Değil mi? Be, emniyettim benim suyum az dedim.
Ee, oradan bir ineğe bir tarlalarımız.
Onunla kes.
Hulusi.
iki yüz saat dedim akıyordum, ondan sonra bitti duruyor girişi diyordum, o su işe yaramaz dedi.
Ee,
Yaramazsa ne yapacaksın? Yine de çişmenin suyundan yine iyi.
ee,
Ki iyi kesiyor mu?
e, pakla kartlaşmış.
Bir haşlayıver.
Ee,
Haşlayınca bir şey olmaz. Daha hiç çekirdek ne değil.
Şu tarafa bu tarafa şey
Değil mi? Şunları yapmasın canım. Çekirdekleri yapmayın.
ee.
O ezel kuyu kazardı buralarda.
Yine kazıyormuş. Şimdi de şey petrol arıyorlarmış Ankara'da.
Değil mi?
Denizin ortasındayız dedi.
Ana.
Aksaray'da evim var, bir yerde oturuyorum dedi. Ankara'ya ev yaptırdım dedi. Baştan başa dedi. İşçilerimi oraya yerleştirdim dedi. Bayağı konuştuk gittik adamına.
Onun arabasına bindiniz değil mi?
Yok kız, ne, gelin arabasından yiyorum anne. Otobüs.
Ha.
Otobüsünden geliyormuş adam.
Geliyormuş gidiyormuş.
Haftada iki gün geliyormuş. Ölen kalan var mı? Koyda ne var ne yok diye. Kimseyi de tanımıyorum diyor.
Ee, buralar gezip gidiyor.
Kahvede oturuyorum diyor. Bir çay içiyorum, bir kahve içiyorum.
Niye yeğeninin evine gelsin?
Hiç kimsenin evine gitmem diyor.
Yazık.
Beraber çektik gittik. Konuş konuş gitti adam.
Evet, koca.
He yaşlı.
Yaş.
Ölen kalan yok muymuş emmi diyorlar. Hacı emmi diyorlar. Şeyler, şoförler tanımış gayret. Durmadan gelip gidiyormuş ha.
Ee,
Yok ki diyor kimse ölmemiş diyor.
iyi, ölmesinler.
Aziz Allah. Bak Efe ne diyor Efe?
Allahu Ekber diyor.
Allah ekber.
Allah diyor, Allah diyor. Allah diyor oğlum.
Ömer ne diyor? Bana Allah hep iç dedi bu suyu diyor, içeceğim diyor.
Ömer'de değişik kuyum kuyum akıl var ya.
Allah maşallah maşallah.
Çocuk değişik bir şey ya.
Allah'ım esirgesin Allah'ım cümlenin ya.
Yüksel de öyle de Yüksel belli etmiyor.
He.
Yüksel değişik.
O da biliyor da belli etmiyor.
Onun karakteri değişik. Ama öbürü sanki gibeni diyor.
Hele.
Spa. İyi bir pişirme olur işte.
Hmm.
Evet arkadaşlar, anneannem oturmaya geldi. Yine duramadı.
Duramaz.
Oturacağız canım, fazla iş yok.
Gitmeyen şeyleri stilleyelim de temelli oturan dedim.
Fazla iş yok. Ben suladırdım, annem kıyamadı. Biberleri de iyi gördü.
He. Stil varmış bir de. Ne olacak sanki dedim.
Hamza'yla ektiğimiz stiller suladıkça coştu.
He.
Bahçemizde göstereyim. Gösterivereyim. Efe de orada oturuyor.
Ah ikinci ondan öte. Burayı yeter.
He burayı
Şuraya nasıl ah yapmışlar. Hiç görmedim ben böyle. Şöyle, şura, şura.
Niye ahı? Ben orayı buradan açtım daha yeni. Hortumuna getiriyordum, sulayıyordum. Hortum bu yerine getirmedim. Kuyunun suyuna, havuzun suyuna suladım. Ne olur sanki?
<laughs> Anneannem istemez böyle iş.
Her yeri bozdum hiç sevmem. Bir daha hani yağmurlamaydan ki.
Suyumuz bu anne.
Yo ya bizimki gibi olur. Havuzu doldurursunuz.
Ha o olur.
Açtınız mı hortumuna gelir oraya. Nasıl yer acayip olur bizimki gibi.
İnşallah seneye, seneye.
Sen ye he.
Seneye ömrümüz olursa.
He inşallah.
Seneye babam da erken gelir. Babam yapar buraları.
Yaparız.
Benden diyor hiç mi görmediniz siz o karıkları yapmayı diyor.
Gördük de oralardan sorular ne öyle değil hanım bitmiş bari. Hortumuna getirmişsiniz sen hoku yine.
Ne?
Yok hortumla ne ettik? <laughs> Vallahi hortumla bir şey yapmadım.
İcaz yaptık diyordunuz kızım hani?
Bir şey olmaz. Taş da yok ya ya. Yani Hamza geldi.
O yarısı ister baban gel.
Hamza geldi mi yani güzelleştirir.
Çarşamba günü burada babam.
Allah nasip ederse.
İnşallah.
İnşallah.
Yolcunun işini Allah bilir.
Ee, anca Allah'ım bilir her şeyi.
Biz ne desek boş.
Yine de otlar öldürmüşler ha. İnce de kalkardı şey gibi.
Sen ne yaptın ya anne?
Ben de icik yirmi vardı, on bir karayım, on dördü.
Işık dedi o da on bir kar Allah'ım.
Ee, öz kaldı diye. Dönüyen dövdüm diye kollarımla düştü gitti. Vallahi.
Kışın başka işlerin var. Yazın başka bahçe.
Dallar şunun içi birimişlik ki ben işte daha bir görüyorum dallarınızı.
He, şu üçü.
Bir tane daha şey hep yapar onlar.
Üçü de güzelmiş. Hmm.
O da ışıdı. Kayısı.
Güle güle. He.
Onda adı başka.
He.
Şundan bir iki tepsi kurudum diyorum seni.
Kurut he.
Öbürlerini sevmedim ya.
Kim kalkacak?
Soğanlarımız da ışıkta kurusa sökülür herhalde bunlar.
Yok yavrum ne olur sökeceğim. Daha olmadı ki ne sökeceğim.
Soğanlar hastalandı. Ülker çaldı soğanları.
Vallahi. Hiç iyi değil.
He.
Şimdi baktığımda görüyorum fotoğraf. Orada yıkarız elimizi.
Kirazlarımız.
E, o da iyi.
Kirazlarımız da bitti.
Kaçtı.
Karabacanlar ne çiçek ama bak hele.
E, onlar iyi. Onlar iyi.
Salatalığım iyi.
Hep iyi canım da.
Pırasam iyi.
Onlara bile tesir verdim ama.
Biberlerim şu kadar şu kadardı. Biberlerim de iyi.
E, onlar da iyi. Da orası peki bayır aşağı olmuş.
Ben yapmadım heyecan orayı da.
İşte.
Bak. Kaldırıyor suyunu işte iyi ya da kötü. Eğer bir aşk gel suyu.
Gideceğim mi? Su nerede de?
Şurada uzanacak.
Suyumuzun şişesi nerede? Babamın meşhur havuçları.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
Babam bu gitsin dişler de yok babam küçük
Ben değil valla.
Ay ay anneannem geliyor.
Ne tarihe bak hele.
Allah anne orada bir şey oluyor. <laughs> Efendim sevincine ya. Ne ne oldu? He? Hı?
Böyle tutmadık zaten. Ya da
Şöyle dışarıda çekelim biraz. Annem ay pantolonum ıslandı.
Dalga açılayım.
Vallahi arkadaşlar artık bize çok komşu çıktı. Her yerde komşu var. <laughs> Doldu her yerimiz. Annem buraları hep suladı. Yolu falan. Araba geçtikçe
He?
toz çıkıyordu. Annem de suladı. Vallahi konuşamıyorum.
Komşular çalıştı ben orayı taş bitmişler, onun için suladım kapıyı pece.
Geldim buna kaldık yine. Bunu avurduğum bunu şey dedim çıkardıydım. Elmasını aldığı var. Geç onu giyelim.
Niye? İyi değil mi?
İyi de taş doluyor içine.
Allah Allah.
Şu delikler hep taş doluyor. Onu götüremediğin kadar. Aklını koy.
Kapat. Kapat.
Şey
Genç çekmeni de.
Arkadaşlar biz fasulye tavuğunu geçtik. Şimdi de badem kırıyor.
Ee, havayı iyi kırıyor. Havanın kimi şiddet döküyor. Niye vuruyor sen? İşime ağrı diyorum ben seninkini kıracağım.
Ne mi kırıyor?
Ee, ha.
Allah razı olsun bu bademi bize Murat'ın arkadaşından satın aldırdık kışı.
Orada yok, ben yaptım.
Annem bir hacıdaydı. Hacıdan geldiniz mi anneye? Bunu aldınız.
Bilmiyorum ki. O musun soruyor. Yok yok bizim buradayken koydunuz herhalde. Ya İstanbul'a gidince mi koydunuz ki?
Yok sonradan aldım ben bunu. Olabilir. İstanbul'da he he.
Ee,
Bir aldırdık. Ondan sonra kışın yedik onu. Hoşumuza gitti. De natürel, güzel, tazecik. Annem yedirmeye kıyamıyor bize. Kocan gelince yiyin dedi. Ne olacak sanki? Bayağı da var. Azalmadı o zamanın şeysinde.
ee, çok almış.
Olsun.
Baban ne hayır almamış alırdı o.
Ben de demiştim bunu aldığınızda diyor.
O da yoktu herhalde.
<laughs> Öyle diyor babam. Tamam da serim de hastalar geldiler. Biraz kendine geldi.
Ee, iyi misin diye soruyor ama.
Bilmiyorum.
Babam iyi misin diyor mu? O da iyiyim diyor.
Allah razı olsun babam götürdü. Ana Allah al al.
Ee, yine sayalım da öyle verelim dedik.
Baba.
Gidelim dedik. Geldik işte.
Şu an Süngem de geliyor.
Zaten annemin bahçede düşüyordu.
E, ayağıma senin baktığın ip hava ayağıma gir taklattırdı beni. Ayağına girmiş görmemişsin.
Bağladım mı? Keselim dedik de onu kesmedim.
Bağlı dedin ya mes bağlı sallanıyor orada.
O zaman bugünkü
Keseceğim dedim.
Ellerin donuyor orada sallanıyor.
videomuzun sonuna gelelim. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Keseceğim dedim de unuttum onu.
Aman ağzına tükürdüm nefesi. Dur lan ağzına mı yut la.
Yok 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 verme Lüküyem verme. Genzerine gidiyor kurban onun.
Şu krakeri verin de krakeri yesin.
Bir de beni çok nedir biliyorsun git.
E verme. Hayır, zararlı yemeyiyor biliyor musun?
Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Yiyse olur da. E.
Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Hayırlı akşamlarınız olsun seyircilerim. Karın sağlığına.
Bir çay içecek şimdi.